Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için Şubat ayına özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Hep söylüyorum, tarot bir fal değil bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Bu sebepten dolayıdır ki kişiselde de sadece tarot açılımları alıyorum. Ben de baktırmak isterim. İşimle ilgili, ilişkimle ilgili öngörü almak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Şimdi son kartınızı da çektim. Fal yorumumdan sonra yorumlayacağımı zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincan odaklandıysa Şubat ayı genel duygu durum niyetiyle kapattım fincanınızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili oğlaklar. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Sonrasında her zaman olduğu gibi ben kendi gördüklerimle ve kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle göz attıysanız hemen başlamak istiyorum. Şimdi <coughs> herkes gibi sizin de kafaya taktığınız, stresine girdiğiniz bazı durumlar var hayatınızda sevgili oğlaklar. Elbette bunların hepsi Şubat ayında bitiyor, sonlanıyor diyemiyorum. Keşke diyebilsek ama o biraz polyanacılık olur. Fakat şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bakın birinin de desteğiyle, yani bu biri özel hayatınızdaki insan olabilir, bir arkadaşınız olabilir, ailenizden birisi olabilir, hiç fark etmez. Birinin de desteğiyle hayatınızda var olan büyük bir sorunu çözüyorsunuz. Bu maddi bir sorunsa belki maddi bir destek alacaksınız. Manevi bir sorunsa manevi bir destek alacaksınız o kişiden ve dediğim gibi büyük bir sorunu çözüyorsunuz. Evet, %100 bütün sıkıntılar, bütün problemler bitecek diyemiyorum ama büyük ölçüde rahatlayacağınızı, büyük ölçüde keyfinizin yerine geleceğini de bu sıkıntılarla alakalı söyleyebilirim. Bu anlamda gönlünüz ferah olsun efendim. Bunun yanı sıra uzak yoldan birini bekliyorsanız, yani başka bir şehirde, belki başka bir ülkede yaşayan yine bir yakınınız, sevgiliniz, eşiniz, evladınız, kardeşiniz, artık her kimse böyle size uzak olan, aranızda bir mesafe bulunan ve özlediğiniz, gelsin diye yolunu gözlediğiniz birisi varsa Şubat ayında bu kavuşum yüksek ihtimalle gerçekleşiyor sevgili oğlaklar. <coughs> Özellikle böyle Hayatında böyle bir hasret çeken oğlaklar dinliyorlarsa şu anda beni, gözünüz aydın diyebilirim. Şubat ayında o kavuşum oluyor efendim. Hakikaten gözünüz aydın. Bunun yanı sıra bakın bir şeyden de vazgeçiyorsunuz ama bu vazgeçiş sizin için hayırlı bir vazgeçiş. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Belki birinden vazgeçme, belki bir arkadaşınızdan, belki de bir şeyden, yani işten, kendinize koyduğunuz bir hedeften, bir şeyden böyle bir vazgeçme durumu var. Ama dediğim gibi bu vazgeçiş sizin için hayırlı ve olması gereken bir vazgeçiş gibi duruyor. Yani bazen bazı insanlardan vazgeçmek gerekir. Bazen bazı hayallerden de vazgeçmek gerekir. Kendi sağlığımız için, akıl sağlığımız için, ruhsal sağlığımız için. Böyle bir vazgeçiş var. Bunun farkındalığına varıyorsunuz. Ya da belki de birine boşa emek veriyorsunuz. Artık o boşa emek vermekten vazgeçeceksiniz. Yani böyle bir şeyin farkındalığına varma ve vazgeçme durumu var. Ama tekrar ediyorum, sizin için hayırlı bir vazgeçiş gibi görünüyor sevgili Oğlak burçları. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Böyle sağlıkla ilgili konuşmayı çok sevmiyorum. Söylediğim zaman sağlıkla ilgili bir şeyler çok ciddiye alınıyor. O yüzden çok böyle sağlıkla ilgili korkarak konuşuyorum. Ama bunun hani gördüğüm bir şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Altını çizerek yine söylüyorum. Ciddi bir şey gördüğüm için, büyük bir problem gördüğüm için asla ve asla söylemiyorum. Fakat sağlıkla ilgili dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Özellikle kronik rahatsızlığı olanlar kendilerine ekstra bir dikkat etsinler Şubat ayında. Ya da işte belim ağrıyor, boynum ağrıyor deyip böyle üzerine gitmeyin. Belki bir doktora görün. Hani normalde hepimiz bunu bazen ihmal edebiliyoruz. Yani başım ağrıyor ama neden ağrıyor? Yani ilgilenmiyoruz, doktora gitmiyoruz. Gidin ki sonrası sizin için zor olmasın. Bakın tekrar ediyorum, kötü bir şey gördüğüm için bunu asla ve asla söylemiyorum. Sadece üzerine düşmezseniz başınıza sıkıntı açabilecek şeyler olabilir. O yüzden mutlaka doktora görünün sağlık problemi yaşıyorsanız diyerek hemen şöyle tabağa geçtim. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntı efendim.
Ben bu hatırlatmayı yaparken artık tabak aktı, biraz daha aksın isterdim. Şu iç dünyanızdaki kararma, <laughs> iç kararması biraz daha gitsin isterdim ama çok da bekletemeyeceğim açıkçası. Neyse de o iç dünyanız hakikaten biraz kapalı. Yani hava durumu gibi düşünürsek parçalı bulutlu da diyebiliriz. Bulutlu tarafı biraz daha fazla sevgili oğlaklar. Belki hayatınızdaki bu problemler, yaşadığınız şeyler, vazgeçmek durumunda kaldıklarınız sizin o iç dünyanızı biraz karartmış olabilir. Ama o kararmadan bakın bir yol çıkacak. Yani her zorluğun sonu ferahlık, bunu unutmayın. Evet, dediğim gibi bazı vazgeçişler, bazı sıkıntılar enseyi karartmamıza tabiri caizse sebep olabiliyor. Ama gerçekten her karanlıkta mutlaka bir aydınlık da oluyor. Tünelin ucu açık, ışık görünüyor. Bu süreçte belki biraz kendinizi mutlu edin. Belki kendi isteklerinize biraz önem verin siz oğlaklar. Biraz böyle çevrenizi, kendinizi de elbette seviyorsunuz ama çevrenize biraz daha kendinizden daha fazla düşünen tiplersiniz. Tabii ki zaman zaman hepimiz böyleyiz ama bu süreçte en azından gerçekten biraz kendinizi mutlu etmek adına bir şeyler yapın. İç dünyanız çünkü ciddi manada böyle bir sıkıntıda gibi. Tabii ki yine negatif enerji de var. Bu da mutlaka etkiliyor. Yani bunu da hep söylüyorum. Aslında aynı şeyleri söylemekten ben de sıkılıyorum. Eminim siz de duymaktan sıkılıyorsunuz ama çok net çıktığı için söylemeden de geçemiyorum. Üzerinizde yine ciddi bir negatif enerji var. Bu enerjiyi de bir an önce atmaya bakın. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benden bilgi alabilirsiniz. Bunun yanı sıra bakın bereket durumunuz da var. Her şeye rağmen, bu kadar böyle iç sıkıntılarınız olmasına rağmen bereketli bir ayda olacak sizler için, öyle görünüyor. Parasal anlamda çok büyük gelişmeler olmasa bile paranızın bereketini göreceğiniz, kendinizi belki parasal anlamda daha güvende hissedeceğiniz bir ay olacak gibi duruyor Şubat ayı. Bu anlamda bunu da beğendim. Nazara göze tekrar dikkat edin diyorum. Bir de balon bir haber var. Yani bir haber alabilirsiniz birisiyle alakalı ama aldığınız haber boş çıkabilir, balon çıkabilir. Yani Şubat ayında her duyduğunuzu hemen inanmayın ya da her duyduğunuzu gerçek kabul edip o haberle ilgili üzülmeyin ya da sevinmeyin. Çünkü böyle bir balon haber durumu da söz konusu gibi görünüyor diyorum ve <coughs> Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Bu arada hala öksürüyorum. Kusuruma bakmayın rahatsızlık veriyorsam. Hala atlatamadım bir sıkıntı yaşıyorum. Şimdi geldik tarota. Biliyorsunuz ki videomuzun başında bahsetmiştim. Tarotun enerjisine çok daha fazla güvendiğimi de zaten hep söylüyorum. Şimdi sizin için çektiğim kartları da elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hep söylüyorum, en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Ve hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar yapıyorum. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi gelelim kartlara. Kartlar bir kere genel anlamda güzel. En son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. Yani özellikle ikili ilişkiler anlamında, aşk anlamında hakikaten güzel. Ama şimdi tek tek yorumlayacak olursam bir mücadele hali burada da çıktı. Yani fincanda söylediğim gibi bir uğraş hali, bir mücadele hali, iç dünyanızda bazı savaşlar, bazı gelgitler burada da var. Kartlar da bize aslında benzer şeyleri anlatıyor. Fakat özel hayatla ilgili özellikle küs olduğunuz, dargın olduğunuz birisi varsa, bu bir arkadaş da olabilir, eski partner de olabilir, gönül ilişkisi kurduğunuz biri de olabilir yani. Beklediğiniz bir adım varsa o adımın gelme olasılığı Şubat ayında yüksek. Zaten bir ilişkiniz varsa, yani realitede bir ilişki yaşıyorsanız, evliyseniz ya da bir partneriniz varsa ilişkiniz iyi ilerler, güzel jestler gelebilir partnerden, keyfinizi yerine getirecek bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Benim hayatımda kimse yok, beklediğim biri de yok diyorsanız yeni aşklara o zaman hazır olun derim ben size. Yeni biriyle tanışma, yeni biriyle o frekansı yakalama durumunuz da çok yüksek. Yani ikili ilişkiler bakımından şanslısınız. Aslında parasal anlamda da güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Ki fincanda da, özür dilerim, sanırım tabakta da söyledim, bir bereket durumunuz da var. Yine benzer şeyleri kartlar bize anlatıyor. Bu enerjiyi de bu arada çok seviyorum. Yani hem kartlarda hem kahvede aynı şeyin çıkmasına bayılıyorum. Fakat negatif enerjiye dikkat etmeniz gerektiğinin altını yine kartlarımız çiziyor sevgili oğlaklar. Alınması gereken mesaj alınmıştır diye düşünüyorum. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.